Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Galatasaray'ın gündeminden Avrupa basınına, yerli basına yani ulusal basınımıza yansıyan haberleri sizlerle paylaşacağım. Ayrıca tabii ki edindiğimiz istihbaratları da sizlere iletmeye gayret edeceğim. Bu bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra hemen Galatasaray'ın gündemine bakalım. Galatasaray'ın gündeminde tabii ki öncelik Molde ile oynanacak karşılaşma. Neden? Çünkü Molde maçıyla Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne adım atacak ve bu adım gerçekten de her şeyi farklı noktaya getirecek. Çünkü Galatasaray Avrupa'da o eski popüler yapısına tekrar kavuşacak. İstediği oyuncuları transfer etme konusunda çok işi kolaylaşacak. Onu söyleyebiliriz. Gerçekten kolay bir yol izleyebilecek ve kasasına da ciddi manada bir para girecek. Aşağı yukarı 20 milyon euro gibi bir paranın da kasasına gireceğini düşünürsek Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi yolculuğu ciddi manada önemli hale geliyor diyelim. Tabii ki merak ettiğiniz konularla ilgili bilgi iletişimini de gerçekleştireceğiz. Neler var merak ettiğiniz? Ramos'u merak ediyorsunuz. Orta alandaki oyuncuyu merak ediyorsunuz kesinlikle ve Talisca'yı merak ediyorsunuz. İşte bu noktada Avrupa basınına yansıyan Galatasaray'ın transfer haberlerini merak ediyorsunuz. Neler var onlarda? Şu orta alana kim gelecek sorusunun yanıtını bulmaya çalışıyoruz. Sonuç itibariyle tüm bunları topladığım bir haber size sunmaya çalışacağım bu videoda. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi ileterek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı çok değerli. Özellikle son dönemde abone olarak da çok ciddi katkı veriyorsunuz. Beğenileriniz de Galatasaray videolarının öne çıkmasını sağlıyor. Yani YouTube o videoları öne çıkartıyor. Hemen şimdi şöyle başlayalım. İçerideki hareketten bahsedelim. Hani tekrar olmasın Yunus Akgün'ün gittiğini, hatta şöyle söyleyeyim, aldığım bilgiye göre Yunus Akgün'ü ikinci maçta da oynatmak istiyordu Okan Buruk ama Yunus Akgün'ün artık ikinci maçta oynayacak durumu olmadı. Çünkü hani riskler var, transferi gerçekleşmek üzere olan bir oyuncu. Onun için de ikinci maç meselesi ortadan kalktı. Hemen yine içeriden bir haber daha paylaşayım size. Mitchell'e 3 tane talip var.
Özellikle İspanya, İtalya'dan da talipler var ama içeriden, yani Süper Lig'den 3 talip var. Başakşehir, Samsunspor ve Pendik Midtsjø'yu transfer etmek istiyor. Midtsjø ayrılmak ister mi? Tabii ki orta alana transfer isteği oyuncuların kafalarının biraz karışmasına neden oluyor. Bu manada bir oyuncunun daha kafasının karışık olduğunu söyleyebiliriz. O da tahmin edeceğiniz gibi Berkan Kutlu. Hem oraya yerli alternatifi geldi. Hepiniz biliyorsunuz Kerem Demirbay. Hem Kaan Ayhan seçeneği var ki 2 milyon 800 bin euroya bonservisi alındı. Dolayısıyla Berkan Kutlu da acaba kadro içerisinde bana yer kalmaz düşüncesiyle mi bilemiyorum ama netice itibariyle ayrılma isteğini yönetime iletti. İtalya'dan da teklif aldığını söyleyelim. Evet, biz beğenmiyoruz ama işte yani biz derken yani genel anlamda bakıyorsunuz beğenilmeyen oyuncularımıza bile Avrupa'da önemli teklifler geliyor. İşte mesela Yunus Akgün 10 milyon euro gibi bir değere ulaştı. Ama baktığınızda geçen sezonki maç sayısına bakın. Bu sezon aldığı süreye bakın ya da alabileceği süreye baktığımızda demek ki bizim bakış açımızla onların bakış açısı ciddi manada farklılık oluşturuyor. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi Galatasaray tabii ki stoper bölgesine transfer yapacak ve orta alana da transfer yapmak istiyor. Bunu özellikle söylememiz lazım. Stoper bölgesine transfer Ramos'la ilgili gelişmeleri sizlerle zaman zaman paylaşıyoruz. Bir kere Ramos büyük bir olasılıkla cepte. Yani Ramos'un olacağı görüşmelerin devam ettiğini sürekli söylüyoruz. Bütün mesele aradaki rakamdaki küçük farklılıklar kaldı. Onu özellikle söyleyebiliriz. Galatasaray bu sezon Ramos için aşağı yukarı 7,5 milyon euroyu ayıracak. Oyuncu da işte 13'lerden 10'a, 10'dan 9'a indi. Dolayısıyla yani Ramos'un olağanüstü bir gelişme olmazsa Molde maçından sonra, yani ikinci Molde maçından sonra Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde dendiği andan itibaren de Ramos'un da Galatasaray'da olması mümkün olacak. Çünkü oyuncu sadece para için değil, biraz da Şampiyonlar Ligi'nde olan bir takımda oynamak istediğini ortaya koyuyor. Şu ana kadar Arap Yarımadası'nın dışında herhangi bir yerden teklif almadı. Oraya gitmeye de çok sıcak bakmıyor ve Icardi ile sürekli iletişim halinde. Dolayısıyla Ramos'un olma olasılığı çok yüksek. Şimdi Ramos geldiğinde her şey bitiyor mu derseniz bitmeyebilir. Çünkü özellikle vurgulayacağımız bir isim Victor Nelsson'a talipler var. Onun için de Ramos'un gelmesi halinde bile bir plan yapıyor Galatasaray. Hatta bu görüşmeleri sürdürüyor Erden Timur. Eğer Ramos gelmezse kesin Bu oyunculara gitme düşüncesi var ama Ramos gelirse bunlardan birine gidebilir. Çünkü Victor Nelsson'dan bir 20 milyon euroluk gelir elde etmeye çalışıyor Galatasaray. Bunu söyleyelim. Kim bu oyuncular? Zaten uzun süredir konuştuğumuz Davinson Sanchez'ten bahsedelim. Tottenham'lı oyuncu, Kolombiyalı oyuncuya Beşiktaş'ın da talip olduğunu yalnız vurgulamam gerekiyor. 42 milyon euroya Ajax'tan gelmişti. 2024'te sözleşmesi sona eriyor. Açıkçası şöyle söyleyebiliriz. 1.87 boyunda Kolombiyalı 54 kez milli oyuncu, 15 milyon euroluk da güncel piyasa değeri olduğunu söyleyelim. Son senesine gelmiş olması, yani bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olması ve oyuncunun da takımda istenen bir oyuncu olmaması, yani hani süre verilecek bir oyuncu gibi düşünülmemesi önemli bir nokta. Bunu söyleyelim. Sadece şunu söyleyeyim. Ramos tamam. Ramos'ta yani %85 tamam, 15'lik bir pay bırakalım. Ramos olsa dahi eğer Victor Nelsson giderse, ki bu pazarlıklar da devam ediyor, o zaman bu iki oyuncudan bir tanesi alınacak. Eğer Ramos gelmezse bu zaman iki tanesi birden gelebilir. Diğeri de Armel Bella-kotchap. Bu da Bayern ve Dortmund'un da talip olduğu bir oyuncu. Çünkü oyuncu Alman milli takımı da oynuyor ve sürekli oynamak istiyor Southampton'lı oyuncu. Sürekli oynayacağı ve kendini göstereceği bir yer. Şampiyonlar Ligi onun için çok değerli. Çünkü 2024'te Avrupa Futbol Şampiyonası Almanya'da yapılacak. Oyuncu da orada kendini görmek istiyor. Armel Bella-kotchap ki bu manada Bayern ve Dortmund'un da talip olduğu söyleniyor ama ben açıkçası oyuncunun Bayern Dortmund'dan daha çok böyle Galatasaray'a yakın olabileceğini düşünüyorum. 1.90 boyunda, 22 yaşında, güncel piyasa değeri de 20 milyon euro olan oyuncu Armel, öyle söyleyebiliriz. O oyuncuyla ilgili de gelişmeleri takip ediyoruz. Onu da özellikle vurgulayalım. Ve gelelim orta sahaya. Şimdi orta sahada aday artık bir noktaya indirgendi. Çünkü bazı oyuncularla ilgili sıkıntılar büyüdü. Gravenberch'i Bayern Münih bırakmak istemiyor. Çünkü Erden Timur onunla ilgili çok ciddi bir şekilde uğraşıyordu. Nicolas Dominguez konusunda Fenerbahçe'nin girişimleri sürüyor. Ve sonuçta şuraya geldik. Onu özellikle vurgulamamız lazım. Geldiğimiz nokta çok net bir şekilde Verratti üzerine odaklandı. Şimdi Verratti tabii ki hani Verratti olursa ne olur konuşulabilir. Bir kere Verratti İtalyan bir oyuncu. Merkez orta saha ve ön libero oynuyor. Bir kere çok çalışkan bir oyuncu. Tabii ki rakamları çok yüksek. Galatasaray Bu rakamlara ulaşmak adına Paris Saint-Germain'le ciddi bir temas halinde. Çünkü oyuncu zaten Paris Saint-Germain'de forma giymiyor şu anda. Dolayısıyla gitme ihtimali çok yüksek. Şimdi oyuncunun Galatasaray'a gelme ihtimali %46, El Ahli'ye gitme ihtimali %70 gibi gösteriyorlar ama El Ahli oyuncuyu almaktan vazgeçti. Vazgeçtiği için Galatasaray yeniden devreye girdi Verratti için. Yani özel bir oyuncu, onu özellikle söyleyelim. Yani çok İtalyan milli takımında tam kaç maç oynamış? 55 maç oynamış, 3 gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz ve İtalya'nın alt yaş gruplarındaki tüm maçlarda da oynamış. Şimdi hani Torreira'nın yanına bir Verratti, belki bazı kişilerin söylediği gibi iki kısa olacak gibi düşünülüyor ama öyle düşünmemek lazım. Zaman zaman bu ikilinin savunma bölgesine yapacakları destek olağanüstü olacaktır diye düşünüyorum. Genel performansına baktığımızda da savunma aksiyonlarını çok üst düzeyde tutan bir oyuncu. Genel performansında 495 maçı var, 13 golü, 72 asisti var. Yani bu gerçekten çok değerli. Yani aşağı yukarı işte 85 gibi bir rakama ulaşmış 495 maçta ki bu da gerçekten çok değerli. Yani Verratti konusu şimdi çok daha yoğun bir şekilde gündeme geldi. Galatasaray'da Ramos bana göre %85 tamam Ramos. Bütün her şey Molde maçının sonrasına ve küçük pazarlığa kaldı. Ramos tamam. Ramos olduğunda bile Victor Nelsson giderse iki oyuncu, gitmezse bir oyuncu daha alma durumu söz konusu. Bunun için pazarlık yapıyor Erden Timur. Davinson Sanchez ve Armel Bella-Kotchap'tan bahsettik. Bu arada onu da atlamayalım. Madem bugün basına yansımış, yansıdığına göre biz de kullanalım. Moussa Sissoko, Nantes'ın oyuncusu, 34 yaşında. Fransız basını diyor ki Galatasaray teklif etti diyor. 71 kez milli olmuş oyuncuya. Geçen sezonda 44 maçta 2 gol attı orta saha oyuncusu. 2024'te sözleşmesi sona erdiği için 2,5 milyon euro bir bedelle alınabilir diye Fransız basınının haberi var. Onu da sizlerle paylaşalım, atlamış olmayalım. Talisca konusundaki gelişmeler. Talisca konusunu Galatasaray çok çok böyle hani şey altından yürütüyor. Yani gizli bir operasyonla yürütüyor. Olur mu bakacağız, onu göreceğiz. Yani ama Ramos'un olacağını biliyorum. Talisca'daki durumu takip ediyoruz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.